Osmanlı İmparatorluğu'nun en ilginç padişahlarından biri 1. Beyazid. 1389'da tahta geçti ve kısa sürede büyük bir güç haline geldi. Yıldırım lakabıyla anılması, onun hızla fetihler yapmasından kaynaklanıyor. 1. Beyazid, özellikle Bursa ve Edirne'yi alarak imparatorluğun sınırlarını genişletti. Ama bu başarılar onu düşmanlarıyla da karşı karşıya getirdi. Sırp ve Bizans ordularına karşı kazandığı zaferler onu Avrupa'da tanınan bir lider yaptı. Fakat en büyük sınavı 1402'de Timur'la karşılaştığında geldi. Bu savaş Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından biriydi. Beyazid Timur'a karşı savaşı kaybetti ve esir düştü. Bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nun iç karışıklıklarına yol açtı. 1. Beyazid sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda mimari eserleriyle de tanınır. İstanbul'daki önemli camilerin temellerini attı. Onun dönemi Osmanlı'nın yükselişinde önemli bir yer tutuyor. Beyazid hem zaferleriyle hem de yenilgileriyle tarihe damga vurdu. Bu karmaşık karakter Osmanlı tarihinin unutulmaz figürlerinden biri olarak kalacak.